Sizinle birlikte çöp adam savaşları oynuyoruz. Evet, part bir daha part iki yarın veya daha sonra gelecek. Evet, turnuva oynayacağız. Ee, part ikide ise şey, burada oyunu bitirmeye çalışacağız. Ben biraz oyunu bitirdim. Burada tamamını bitirmeye çalışacağız. Şimdi turnuvaya gireceğim. Turnuva oynayacağız. Sizle turnuvayı birinci olmaya çalışacağız. En son zorda finalde kalmışım ha. Şimdi daha kolay kazanabiliriz inşallah. Başlatıyorum oyunu. İki takım daha çok miktar altınla başlar. Hmm, tamam. Bu arada çöp adam savaşlarını siz de yükleyebilirsiniz. Oyun güzel, tavsiye ediyorum. Ben hep böyle yükseltiyorum arkadaşlar. Siz de benim taktiğimi kullanarak hep turnuvayı yenebilirsiniz. Ben kılıççıda hep en son seviyeyi alıyorum. Hep kılıççıda en son seviyeyi alıp öyle kazanıyorum. Çok kolay oluyor arkadaşlar. Hep bunları böyle basıyorum. Full kılıççı basıyorum. Maçı yenmek çok kolay oluyor. Burada kırbaç şeyim var. Hemen hızlıca hepsi geliyor. Yeni şeyleri de kasacağım. Daha çok şeylerim var. Elmasım daha çok var. Yeni eşyalar falan alacağız. Sizle beraber Ee, önceki attığımız videoyu izlemeyi unutmayın. Ee, çok sarmıştı video. Şimdi elli kişi toplandık. Karşıya atağa çıkıyoruz. İnşallah yenebiliriz de yeneriz ya. Lütfen şu anda kalenin içine giriyorlar. Okçuları dışarı çıktı. Hala daha hiç kayıp vermedik. Şimdi heykellerine saldırıyoruz. Düşman uyarı çağırdı. Düşman takviye çağırdı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi eğer yüz abone olursak yüzümü gösteriyorum. <laughs> Eğer şey olursak da hmm, neydi? iki yüz abone olursak da kardeşim yüzünü gösteriyor. Ve üç yüz abonede de kuzenim gösteriyor. Dün daha zaten PlayStation'da oynamıştık Minecraft'ı. Ondan reklam çıktı.
Reklam çıktı. Evet, şu anda tacı aldık, finali kazandık arkadaşlar. Şimdi bir el daha oynasam mı düşünüyorum ya. Girsek mi? Hadi bir el bunu oynayalım. Aa, bunda zaten sondaymış. Yok, oynamayalım. Part ikide sizle oynarız. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.